Evrenin varoluşundan önceki dönemi açıklamak, bilimsel sınırların ötesine geçen bir sorudur. Çünkü şu ana kadar bildiğimiz evrenin varoluşu büyük patlama teorisiyle açıklanır. Büyük patlama teorisine göre evren yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan genişleyerek oluştu. Ancak evrenin varoluşundan önce ne olduğuna dair somut bir bilgiye sahip değiliz. Yine de bilim insanları ve filozoflar bu konuda çeşitli teoriler öne sürmektedir. İşte bazı popüler düşünceler: zaman ve mekanın yokluğu. Büyük patlamadan önce zaman ve mekan kavramlarının olmadığı düşünülmektedir. Zamanın ve mekanın kendisi büyük patlama ile başlamış olabilir. Eğer zaman yoksa önce kavramı da anlamını yitirir. Bu görüşe göre evrenin varoluşundan önce diye bir şeyden bahsetmek mümkün değildir. Çünkü zaman büyük patlamayla başlar. Kuantum dalgalanmaları ve çoklu evren teorisi. Bir diğer teori ise kuantum dalgalanmalarıdır. Kuantum fiziği boşluğun bile tamamen boş olmadığını, mikroskobik seviyelerde enerji dalgalanmalarının olabileceğini öne sürer. Bazı teorilere göre evrenimiz bu dalgalanmalar sonucu ortaya çıkmış olabilir. Ayrıca çoklu evren, multiverse teorisi bizim evrenimizden önce veya onun dışında başka evrenlerin var olabileceğini öne sürer. Bu evrenlerin her biri farklı fizik kurallarına sahip olabilir ve evrenimizin bu çoklu evrenlerden birinden doğmuş olabileceği düşünülür. Döngüsel evren modeli. Bu model, evrenin sürekli olarak genişlediği ve sonra tekrar büzüldüğü, yani bir büyük çöküş ile sonlanıp yeni bir büyük patlama ile yeniden başladığı bir döngüyü öngörür. Eğer bu doğruysa, evrenin varoluşundan önce geçmiş bir evrenin büzülme aşaması olabilir. Felsefi ve teolojik yaklaşımlar. Bilimsel teoriler dışında evrenin başlangıcı hakkında çeşitli felsefi ve teolojik yaklaşımlar da vardır. Bazı inanç sistemlerine göre evren bir yaratıcı tarafından yoktan var edilmiştir. Felsefi olarak ise bazı düşünürler hiçlik kavramı üzerinde durur ve evrenin öncesinde hiçlik olabileceğini savunur. Sonuç olarak evrenin varoluşundan önce ne olduğu sorusu hem bilimsel hem de felsefi olarak henüz kesin bir yanıt bulamamış bir alandır. Büyük patlamadan önceki durumu anlamak için mevcut fizik yasalarının ötesine geçmemiz gerekebilir. Bilim bu konuda ilerledikçe daha fazla bilgiye ulaşabiliriz. Ancak şu an için bu konu insanlığın en derin gizemlerinden biri olmaya devam ediyor.
Evrenin varoluşundan önce ne olduğunu merak ediyor musunuz? Peki, bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Sizce evrenimiz bir başlangıca mı sahip yoksa sonsuz bir döngü içerisinde mi? Kuantum dalgalanmaları, çoklu evren teorisi veya daha farklı bir teori mi sizce gerçek olabilir? Aşağıdaki yorumlar bölümünde düşüncelerinizi paylaşın. Hangi teori size daha mantıklı geliyor ya da sizin kendi teoriniz var mı? Hep birlikte bu gizemli sorular üzerinde tartışalım. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla tarih, evren ve gizem dolu içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Gelecekte görmek istediğiniz konuları da yazabilirsiniz.